Evet arkadaşlar, Mortal Kombat on iki fragmanı yayınlandı. İzlemedim. İlk defa sizinle izleyeceğim. Artık zamanı gelmişti. Abi hiç vakit kaybetmeden hemen izleyelim, yorumlayalım. Konuşacaklarımızı konuşalım. Ben de çok heyecanlıyım. Ne zamandır bunu bekliyoruz. Okay, let's move time. Mortal Kombat bir başlığında çıktı. Başlatıyorum.
It is time.
Raiden?
Time to wake up to a new reality.
Hayır.
To a blank canvas that I have painted in with warmth and peace. In my new era, the choice is yours.
Yeni era, tamam. Benim seçimlerim Kung Lao.
Whether to live in quiet serenity or bloody strife.
Great Kung Lao lan. Ananı satayım. Söylentiler doğru, Kitana. Kitana onaylanmış, tamam.
To dwell in joyous prosperity
Kitana Khan. Diyorsun.
or bitter rivalry.
Ananı satayım. Mileena. Oha, ikisi aynı yerde mi? Scorp.
You can face each other
Ananı satayım. <laughs> Döv lan.
as sworn enemies or united as brothers.
Döv ne olursun. Aa. Dur abi, dur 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 dur. Tekrar başa alacağım, ben bir şey çok merak ediyorum burada.
But a storm is brewing,
Dur, ne oluyor?
and soon you will discover
Abi Great Kung Lao. Liu Kang.
that even in this new era, one constant remains.
Fire God Liu Kang. Armageddon mı? Yap.
There is always something worth fighting for.
Shang ya. Scorpion'un Scorpion değil mi o? Ana. İyi.
You have chosen to defy peace.
Shang. Üfürükçü.
Then you have chosen war with a god.
Abi on birdeki gibi Fire God Liu Kang hikayenin devamı olacak. Ananı satayım. Oğlum grafiklere bak lan. <laughs> Diyorsun. Diyorsun. Eylül on dokuz. Abi çok yakın. Ananı satayım ya. Shang'i veriyor ön siparişte.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Şimdi dur abi. Şimdi dur abi. Dur, dur. Birincisi Scorpion Sub-Zero'yu dövmüyor. Tamam, burada okey. Abi grafikler çok iyi. Eğer oyun içi görüntüyse gerçekten de bu çok iyi. Off diyorum, başka bir şey demiyorum. Hikaye Mortal Kombat on birin devamı olacak büyük ihtimal. Mortal Kombat bir olarak gelecek. En son Fire God Liu Kang yeni erayı yapıyor. Şöyle otomatik Türkçe'ye çevireceğim. Ve abi ben yorumlarımı ekleyeceğim durdurup durdurup. Yani böyle bir fragman bekliyordum. Ama bu grafikleri kesinlikle beklemiyordum abi. Gerçek, baksana anasını satayım. Çok iyi ya. Film izliyorsun sanki.
It is time.
Vakit geldi. İlk başta Raiden zannettim anasını satayım.
Time to wake up to a new reality.
Uyanma zamanı. Aynen. Liu Kang muhtemelen zamanı geri alıp Kung Lao'nun yanına gitmişti en son Mortal Kombat on birin hikayesinde.
To a blank canvas that I have painted in with warmth and peace.
Tekrar gerçekliği düzeltmiş gibi gözüküyor.
In my new era, the choice is yours.
Bizim Kung Lao da burada.
Whether to live in quiet serenity
İster sessizce bir huzur içinde yaşayın, ister kanlı bir çekişme içinde.
or bloody strife.
Hadi bakayım. Şimdi abi ben buradan ne anladım? Hikaye olacak. Hikaye online de olabilir. Hikayeye biz şekil veriyor olabiliriz. Yani biraz M M O R P G'ye mi kayıyor artık burada? Yoksa dümdüz hikaye mi olacak gerçekten bilmiyorum. Street Fighter gibi yapıyor olabilirler. Kitana güzel. Bak Kitana'yı çok beğendim. Kostümünü, şu kumaş işlemelerine baksana abi. Bu oyun muhtemelen Unreal Engine beş ile yapıldı abi. Mu-, muazzam ya. Işın izlemeyi görüyor musunuz abi? Yani oyun içi görüntüyse bu abi gerçekten diyecek hiçbir şeyim yok. Ve Mileena ile aynı yerdeler. Ve Mileena ile kraliçe olmuşlar zannedersem.
To dwell in joyous prosperity
Ama aralarında bir çekişme olacak gibime geliyor yine.
or bitter rivalry.
Yani Mileena'nın şu bakışı her şeyi belli ediyor zaten. Ve Sub-Zero. Abi. Abi yemin ediyorum bak. Belki on yayında yirmi yayında söyledim tekrardan Bihan olarak görmek istiyorum diye. Kuai Liang değil abi. Kuai Liang olsaydı gözünde yara olurdu. Bihan olarak geliyor.
You can face each other
Zaten biliyorsunuz ki Mortal Kombat her oyunda tipleri değiştiriyor. Sadece ben şu yara izinden dolayı ayırt edebiliyorum. Scorpion Kunai'si eski Kunai. Kostüm sade. Maske sade. Güzel. Güzel.
as sworn enemies
Bak diyor ki yeminli düşmanlar olarak karşı karşıya gelebilirsiniz. Şimdi geliyor.
or united
Veya kardeşler gibi birleşebilirsiniz. Yani bu ne demek abi? Seçimleri biz yöneteceğiz. Mortal Kombat on birde iki farklı son yapabiliyorduk. Bir Shang'in sonu, bir de Liu Kang'in sonu. Bu oyunda tamamen muhtemelen her şeyi biz yapacağız. Bana öyle geliyor. İkisi de topuz saçlı yapmışlar. O Asya kültürünü çok güzel yansıtıyor bu. Buna hiçbir şey demiyorum. Beğendim. Ama Bihan abi. Bihan muhtemelen. Uf.
But a storm is brewing, and soon you will
Muhtemelen kurduğu zaman çizelgesinde dedesi ölmemiş oluyor. Kung Lao'yu da oraya getiriyor. Kung Lao'ya çünkü çok değer veriyor. Sonunda bir işe yaramış şerefsiz.
discover
Ve Liu Kang'in tipi biraz Afro-Amerikalı gibi olmamış mı? O Asya'dan uzaklaşmış sanki. Ama yine de güzel.
that even in this new era,
Güzel. Beğendim.
one constant remains.
İşte şerefsiz. Yani bilenler bilir benim en nefret ettiğim kişi.
There is always something worth fighting for.
Neyse, Scorpion'u dövüyor. <laughs> Scorpion'u dövdüğünü şuradan anlıyorum abi. Aha, sarı. İyi, bizim Sub-Zero'ya bir şey olmamış bu fragmanda, güzel. Kung Lao yine ölüyor. Muhtemelen abi zaman çizelgesinde hep Kung Lao öldüğü için onun önüne geçemiyor Liu Kang. Mecburen ölüyor gibi algılıyorum ben. Yani zaman kendini devamlı tekrar ediyor.
You have chosen to defy peace. Then you have chosen war
Bak abi, hep seçimler üstüne konuşuyorlar. Seçim, seçim, seçim. Yani hikayeyi biz yöneteceğiz. Ben bunda yani neredeyse yüzde yüz eminim.
with a god.
Ve abi hem yıldırım tanrısı hem de ateş tanrısı, iki özelliği de kullanabiliyor. Raiden olmayacak mı bu oyunda? Raiden olmayacak mı? Bu bazılarını üzebilir abi. Beni de üzer açıkçası. Raiden'ın olması gerekiyor. Güzel. Çok güzel. Şimdi Mortal Kombat bir. Benim direkt tasarımcı olarak gözüme çarpan şey, logosu biraz kötü olmamış mı sizce de? Şimdi Mortal Kombat on birin logosunu herhangi bir tasarımcıya gösterin. Aşırı bir şekilde beğenir. Ancak bu çok sade olmuş. Tamam, sade olması çok güzel. Ama bir espri yok sanki. Mortal Kombat'ta M K harfleri birleşiyordu. Bunda olmamış gibi sanki. Biraz üstüne durmamışlar mı? Lan durmasalar ne olur, adamlar ne biçim oyun yapmışlar ya. Ben de ne konuşuyorum ya. Bu bizim kanımızda gibi bir şey de eklemişler buraya. Eylül on dokuzda geliyor. Mortal Kombat X'te ön siparişte Goro vardı. Mortal Kombat on birde Shao Kahn. Şimdi on ikide yani o Mortal Kombat birde Shang'i veriyorlar. Shang'i vermeseydi de keşke. Yani Shang'i vermesi beni pek mutlu etmedi açıkçası. Bazılarını mutlu etmiş olabilir.
Ee, şimdi hangi platformlara çıkacak? Yani kötü haberlerden başlamak istiyorum. Yani bu grafikler en düşük bence iki bin altmış isteyecek ekran kartı olarak. Oyun içi görüntü değildir diye bir yazı da çıkmadı. Ve zaten bizim ülkemizde oyunun fiyatı çok pahalı olacaktır. Bunda hemfikiriz. Yorumlarda belirtin abi, siz ne kadar bekliyorsunuz? Muhtemelen yarın ön siparişi açılacak. Siz de bu videonun altına fiyat tahminlerinizi yazın. Yani üzülerek de olsa bunu diyorum. Ben dokuz yüz bin lira gibi düşünüyorum oyunun fiyatını. Ee, hangi platformlara çıkacak? Muhtemelen PlayStation dörde çıkmayacaktır. PlayStation beşe gelecektir. Yani bu oyunu PlayStation dördün kaldırabileceğini zannetmiyorum. Closed Beta sadece PlayStation beşte ve Xbox Series X'te. He, abi o zaman PlayStation beşte ben mecbur alacağım bu oyunu. Aynen abi, Mortal Kombat'ın resmi sitesi şu an. on dokuz Eylül oynanabilir karakter Shang Tsung için özel sipariş vereceğiz. Kanımızda var. Ateş Tanrısı Liu Kang tarafından yaratılan yeniden doğmuş bir Mortal Kombat evrenini keşfedin. Mortal Kombat bir yeni bir dövüş sistemi, oyun modları ve ölümlerle ikonik seride yeni bir çağ başlatıyor. Liu Kang'in şu görseli çok güzel olmuş. Sürükleyici hikaye kampanyası. Daha önce hiç görmediğiniz gibi sevdiğiniz Mortal Kombat karakteri için yepyeni bir hikayede savaşın. Son fragmanı izledik. Cameo dövüşçüleri. Savaşta size yardımcı olan benzersiz bir cameo dövüş ortakları listesinde seçim yapın. Lin Kuei, Shirai Ryu kendi müttefikimiz yapabileceğiz büyük ihtimalle. Dur bakalım. Dur. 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 Aynen abi. PlayStation dört yok. Ananı satayım, Nintendo. Nintendo Switch ne lan? What the? Oğlum Nintendo kaldırabiliyorsa bu oyunu PlayStation dördün de kaldırması lazım. Ama yapmazlar. Neden yapmazlar? Çünkü PlayStation beş satacaklar. Steam'de olacak zaten. Abi şu tasarımları çok beğendim. Muhtemelen kostümleri zaten değiştirebileceğiz. Güzel. Çok güzel. Yani bize istediğimizi verecektir abi Mortal Kombat. Öyle görüyorum ben. Abi diyecek bir şey kalmadı. Yarın oyunun fiyatını göreceğiz. Bu kadar. Bu kadar abi. Fazla bir...
Anlatılabilecek fazla bir böyle.
Gerçekten heyecanlandım ben. Diyecek başka bir söz bulamıyorum. Bu arada akşam muhtemelen Berkay Ayremix yayın açacaktır. Onun kanalında oluruz. Onun kanalında bir söyleşi gerçekleştiririz. Ona da bekleriz hepinizi. O zaman görüşmek dileğiyle, kendinize dikkat edin.